Açıkçası bu tepki iyi ve yerinde bir tepki, başka türlü olmayacak çünkü. Önemli bir araştırma var Türkiye'de yapılan, il il koronavirüsün atık sulardaki varlığı araştırıldı. 81 ilden ve 250 atık su arıtma tesisinden numune alındı. 52 tanesinin analizi tamamlandı. İlk sonuçlara göre atık suda virüs en çok Konya ve İstanbul'da gözlemlendi. Analiz sonuçlarını Marmara Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Bilge Alpaslan Kocamemi ile konuşacağız. Sayın Kocamemi merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Evet, biz böyle ilk şeyi aktardık Konya ve İstanbul açısından ilk sonuçları ama şöyle genel hatlarıyla bir sonuçlara dair son bilgileri bize verin önce.
Evet, <laughs> bugün itibariyle 65 il oldu. Öncelikle onu söyleyeyim.
Tamam.
Sayı arttı, tamamlanan il sayısı arttı. 81 ilden numune alındı, 250 tesisten alındı. Bu illerden 65 ilin sonuçları tamamlandı. Tesis bazında da 160 tesisin sonucu tamamlandı. Bu tesislerin daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Girişlerinden, çıkışlarından, primer çamur ve aktif çamur örneklerinden numuneler alınmıştı. Şimdi sonuçları ben şöyle bir toparlayayım. Öncelikle İstanbul'dan bahsedeyim. Çünkü en çok vakanın görüldüğü il İstanbul biliyorsunuz.
Tabii.
Herkes İstanbul'u merak ediyor. İstanbul'da biz ilk önce Nisan sonlarında aldık numuneyi. Nisan sonlarında virüsü tesisin değişik lokasyonlarında gözlemlemeye başlamıştık. Ama Mayıs ayında bu virüsün konsantrasyonunda artış gördük. Ben sayısal bazı değerler söylemeye çalışayım ki hani bir hissiyat oluşsun. Biz bu qPCR yani kantitatif PCR sonuçlarını kopya sayısı bölü litre olarak ifadelendiririz. Mayıs ayında İstanbul'da bu değer 10 üzeri 4'ler mertebelerindeydi. Bütün Mayıs ayı boyunca değişik İstanbul'un tesislerinin girişlerinde, çıkışlarında, çamurlarında bunu gözlemledik. Haziran'ın gelmesiyle biz burada direkt olarak negatife düştük. Negatife düşmek ne demek onu da bir izah edeyim. Yani cihazlarla yapılıyor tabii bu ölçümler ve bu cihazların bir dedeksiyon limitleri var. Bizim cihazımızın dedeksiyon limiti de 10 üzeri 2 kopya sayısı bölü litre olarak ifadelendireyim. Yani İstanbul'da Haziran ayı itibarıyla virüs konsantrasyonu atık suda 10 üzeri 2'lerin altına düştü. Yani bizim için negatif sonuçlar elde edilmeye başlandı. Bu sevindiriciydi ama şimdi Temmuz ayının gelmesi tabii İstanbul rutin kontrol altında. Yani bu 81 ilin dışında tutulan bir durumda İstanbul. Biz her hafta İstanbul'un değişik tesislerinden İSKİ'nin yardımlarıyla numuneler topluyoruz ve analizleri İstanbul Pendik Veteriner Araştırma Enstitüsü'ne yapılıyor. Şimdi İstanbul'da bu son hafta itibarıyla biz hala negatifteyiz. Yani bana sonuçları sorarsanız İstanbul'da atık suda virüs var mı? Yok derim teknik olarak ama biz bu analizleri her numunede 3 tekrarlı yapıyoruz. Bu 3 tekrardan birisinde şu an itibariyle pozitifler görmeye başladık. Yani bu bize şöyle bir hissiyat yarattı.
Evet, şu an negatifteyiz ama İstanbul'da dedeksiyon limitinin üstüne çıkma sınırındayız. Yani çıkma ile çıkmama arasındayız. Yani bu bize vakaların arttığı hissiyatını veriyor. Bu bir hissiyat.
Evet.
Tabii teknik olarak bakıldığında hala negatif görüyoruz İstanbul'da ama ben şahsi görüşüm, yani önümüzdeki haftalarda her an bu değerler pozitife çıkabilir.
Evet. Peki şunu merak ediyorum. Şimdi atık su ya da işte çamur örnekleri tesislerden aldığınız. Şimdi 10 üzeri 4 bir şeyler var ama şimdi negatif.
Evet.
Nereye kadar gidiyor bilmiyorum. Yani orada kritik rakam sizin için nedir?
En üst.
10 üzeri 8 midir, 10 mudur, 12 midir bilmiyorum ama bir saat soruyu tamamlayayım.
Şöyle,
Şöyle hem onu söyleyin bize. Oradaki rakamsal anlamda hani kritik eşik nedir? Bir o. İki, peki bu atık su, işte çamur örnekleri bu aynı zamanda oralardan bizim virüsü kapabileceğimiz anlamına mı geliyor?
yok, gelmiyor. Geçmiş yayınlarda da söylemiştim, ona da geleceğim. Çünkü biz inaktif aktif testlerimizi de kısmen de olsa tamamladık. İsterseniz önce onu cevaplayayım, nasıl arzu ederseniz, ama yani öncelikle şunu söyleyeyim.
Tabii.
Biz bu qPCR sonuçları pozitif veren tesislerden numuneler aldık ve aktif inaktif çalışmaları yaptık. Yani aktif inaktif ne demek? Bu virüs tesiste ölü mü diri mi? Bu çalışmaların neticesinde bu çalışmalar tamamen tamamlanmadı. Onu öncelikle söyleyeyim. Ama şu ana kadar çıkan sonuçlar sevindirici. Tesislerin giriş suyunda, çıkış suyunda ve çamur örneklerinde bu virüs inaktif çıktı. Ama dediğim gibi yani bu şu demek değildir. Bu tesis atık suda kesinlikle her zaman inaktiftir diyebilmek için bizim daha fazla veriye ihtiyacımız var. Bu sebeple de biz hala tesislerden numuneler toplamaya ve inaktif aktif çalışmalarına devam ediyoruz. Ama şu an itibariyle şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Atık su arıtma tesislerinin giriş suyunda, çıkış suyunda ve çamur örneklerinde çoğunlukla biz virüsü, yani SARS-CoV-2 virüsünü inaktif olarak gördük. Ölü olarak gördük. Yani bunu ölü dersem daha net anlaşılıyor diye ölü olarak ifadelendiriyorum halkın anlayabilmesi için.
Tabii, tabii.
Bu sorunuzun ikinci sorunuzun cevabı. Şimdi birinci sorunuza dönecek olursak bu cihazların dedeksiyon limiti var. Dediğim gibi bizim cihazımız için dedeksiyon alt limiti 10 üzeri 2 olarak belirlendi. Üst limitte 10 üzeri 8'ler mertebelerin üstünde olacağını zannetmiyorum. Biz oralara çıkmadık zaten. Biz en yüksek değeri Konya'da gördük. O da 10 üzeri 6'larda gördük. Yani bir hissiyat yaratması anlamında bu değerleri söylüyorum. Çok teknik olduğunun farkındayım ama şimdi bölgesel olarak şöyle bir üzerinden geçeceğim Türkiye'nin. Hani herkes bir hissiyatı anlayabilsin diyerekten söylüyorum. Şimdi Marmara bölgesiyle başlayayım isterseniz. Marmara bölgesinde İstanbul'da 10 üzeri 4'lerde dedim. Onu takip eden en yüksek il aslında birinci il Konya ve Konya'nın değerleri 10 üzeri 6'larda.
Çıktı. Mayıs ayı, bakın yani Mayıs ve Haziran ayı, yani bunun altını çizmek istiyorum. Şu an değil bu değerler. Çünkü maalesef biz sadece iki laboratuvar ile çalışabiliyoruz. Bunu başlarda da söylemiştim. Seyredenler biliyorlardır, takip edenler. İki laboratuvarımız var. Samsun ve İstanbul Pendik. Ve tabii ki buradaki elemanlar 7/24 çalışmasına rağmen bir kapasitesi var laboratuvarın ve 81 ilin 250 tesisin numunesi tabii ki eş zamanlı olarak tamamlanamıyor. Numuneler devlet su işleri tarafından toparlanılıyor, getiriliyor ama laboratuvarın kapasitesi gereği ölçümler biraz daha geriden gelebiliyor. Ben şu an konuştuğum bütün veriler Haziran ayı verileridir.
Tamam.
Yani lütfen bunun altını çiziyorum.
Tamam.
Bu şey İstanbul hariç. İstanbul Temmuz ayı da. Yani İstanbul'da her hafta ölçüm yapılıyor. İstanbul gerçek zamanlı, eş zamanlı.
En düşük bölge neresi?
Marmara şu ana kadar biz Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde virüs dedeksiyonuna rastlamadık. Yani dedeksiyon limitlerinin hep altında çıktı virüs konsantrasyonu. Ama dediğim gibi tamamlanmayan şehirlerimiz var. 81 ilin sadece 65'i tamamlandı. Ama Güneydoğu ve Doğu'da bayağı ili taradık. Bunlarda virüs konsantrasyonu çıkmadı. Karadeniz bölgesinde Ordu'da rastladık. Ordu'da 10 üzeri 4'ler mertebelerinde yani rastladık. Yine İstanbul benzeri. İç Anadolu bölgesinde dediğim gibi Konya, açık ara zaten Konya. Akdeniz bölgesine indiğimde Akdeniz bölgesinde tabii bizim Akdeniz ve Ege ile ilgili başka planlarımız vardı. Bahsetmiştim size, turistik bölgeleri olduğu için onlara ayrı bir yaklaşımımız var ama önce bölgesel olarak bir bakalım. Akdeniz bölgesinde sadece Antalya'da, o da düşük konsantrasyonlarda gördük ve belirli ilçelerindeki tesislerde gördük. 10 üzeri 3'ler diyebilirim.
Evet.
Yani bu bayağı düşük diğerlerine göre. Bu bizim için bir baz oluşturdu. Şimdi Antalya'dan da rutin numune toplamaya devam ediyoruz ASAT'ın yardımlarıyla. Antalya'da çünkü turizm açıldı ve turizmin sonucunda bu değerler nasıl artacak ona bakacağız. Ege bölgesine kaydığımızda turistik yerlere geleyim öncelikle. Bodrum, Datça, Marmaris, Göcek, Fethiye, hep bunların hepsinden numuneler topladık. Bu numunelerin ilk verileri dedeksiyon limitlerinin altında çıktı Haziran ayı itibarıyla. Yine bu hafta itibarıyla oradan da rutin numuneler almaya başlıyoruz. Çünkü yazlıkçıların oldukça arttığı haberi geliyor bize Bodrum'da özellikle ama bizim ölçüm yaptığımız periyotta bunlar dedeksiyon limitlerinin altında çıktı. Sadece İzmir'de bir iki tesiste yine 10 üzeri 3'ler 4'ler mertebelerinin arasında seyreden değerlere rastladık.
Evet.
Yani Türkiye'nin geneline baktığınızda durum böyle. Ağırlık olarak Marmara bölgesi, İstanbul başta tabii ki ve Bursa, İzmit tabii bunu takip ediyor. Onun İç Anadolu'da ise Konya bütün illerden daha fazla. Bunun altını çiziyorum. Konya hepsinden daha fazla.
Akdeniz bölgesinde, Antalya'da durum bu şekilde.
Peki. Evet. Peki biraz daha son soru olsun meseleyi anlamak adına. Şimdi siz hani dediniz ya inaktif, yani canlı değil.
Evet, evet.
Dolayısıyla bir bulaşma özelliği yok, öyle anlıyorum.
Yok.
Atık su ve çamurda.
Evet.
Fakat acaba bu belli bir süreyle mi ilgili? Yani canlı olduğu zamanlar var mı?
Şu ana kadar biz 31 örnekte baktık. 31 örnekin hepsinde cansız çıktı. Bu değişik şehirlerin örnekleriydi. Yani mesela İstanbul'dan alınan örneklerde evet çok uzun bir kanalizasyonda hareket süresi var. Ciddi bir zaman harcıyor ama çok küçük şehirlerden de aldığımız oldu. Mesela Konya. Ama benim görüşüm zaten bu virüsün zarfının çok dayanıksız olduğundan dolayı zaten inaktif olması beklenilen bir sonuçtu. Ama yine altını çiziyorum, inaktif olacak demek değildir. Bu gerekli önlemlerin tabii ki alınması lazım her zaman.
Alınması gerekiyor.
Tabii ki.
Peki.
Tabii.
Marmara Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Bilge Alpaslan Kocamemi, çok teşekkürler. Kolay gelsin size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Önemli bir çalışma yürütülüyor. Biz bu yayını yaparken maalesef Van'dan